Vişne yağı nemlendirici. Ergenlik sivilcelerini kesinlikle üç gün içerisinde hallediyor.
Eski Maliye Bakanı yeni yağ üreticisi çekirdekten yağ çıkarıyor. Meyvelerin atılan çekirdeklerinden şifalı yağlar üretti. Yani çöplerden hayat çıkarıyor.
Örnek olalım diye, öncü olalım diye kendinizi böyle birdenbire bilimle tarımı, sanayiyle tarımı birleştiren faaliyetlerin içinde buluyorsunuz.
Şeftali, kayısı, vişne, karpuz, üzüm, nar, portakal, aklınıza hangisi gelirse tüm meyvelerin çekirdekleri birer şifa kaynağı.
Şeftali yağı gerçekten de yaşlanmış ciltlerin, artık yağları falan emmeyen bizim gibi ciltlerin <laughs> diye onlara kullanılması halinde cilde çok ciddi bir canlılık veriyor.
Meyve üretiminde dünya beşincisiyiz. Tam dokuz bin farklı aromatik bitki var Türkiye'de. Ama çoğu yurt dışına ham madde olarak satılıyor, yağ olarak geri dönüyor. Yani altın madeni elimizde ama işletmeyi beceremiyoruz. İşte eski bakan bu nedenle yola çıktı. Aydın ve Antalya'da iki tesis kurdu. O tesislerde çekirdek dağları adeta eritiliyor, yağ çıkarılıyor. Bir ton çekirdekten bir kilo yağ çıkıyor. Fabrika Akdeniz'de ama mutfak Ankara'da.
İstemediğiniz ürünleri bu ayırır.
Çekirdekler, tohumlar başkentteki yağ laboratuvarında binlerce testten geçiriliyor. Yağlar zararlı maddelerden arındırılıyor. Zaten eski bakan çok iddialı. Cildinize sürdüğünüz hiçbir ilacı içemezsiniz ama bu yağların hepsi içilebilecek kadar saf diyor.
Bir kısmı da ağız yoluyla alınarak destek olarak çok fazla işe yarıyor.
Şimdiye kadar kırk çeşit yağ üretilmiş. Örneğin buğday özü rüşeğimden elde edilen yağ sedef hastalığına, egzamaya, lekelere iyi geliyor. Şeftali çekirdeği yağı alerjik ciltlere birebir. Bu yağlar içildiğinde de mucizeler yaratıyor. Alıç